Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize kocaman bir merhabalar. Bugün yine çok çılgın ve bir o kadar da eğlenceli bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Şu an saat gece 3 ve gece 3'te dans eden Sırp kadının görüntülerini izleyeceğiz arkadaşlar. Bu TikTok'ta patlayan gizemli görüntülerini izleyeceğiz ve ardından dans eden Sırp kadının dansını yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir dans yapıyor ya şöyle. Bu dansı yapacağız arkadaşlar. Bakalım TikTok'ta patlayan dans eden sırp kadın videoları nasılmış arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki bir süredir her gün video atıyorum arkadaşlar. Yani her gün saat 5'te videomuz geliyor. Siz de bu emeklerin karşılığında arkadaşlar hala kanala abone değilseniz, ki hala abone olmayan yoktur herhalde arkadaşlar. Ama hala abone olmayan varsa, yani abone olmayı unutan falan varsa aşağıdan bir abone olsun. Like atsın ve yorum yapsın arkadaşlar. Bak her gün video gelmeye devam etmesini istiyorsanız like, yorum. Her videoya bunu istiyorum arkadaşlar. Like ve yorum patlaması. Bunu yapanlar yazar ailesindendir. Adamdır, kraldır, bir tanedir. Yapmayanlar yazar ailesinden değildir arkadaşlar. Gelip böyle videoyu izleyip giden tayfadır. Yazar ailesinin kesinlikle o tayfayı almıyoruz arkadaşlar. Bu arada benim abonelerden bir farkım olsun diyorsan da aşağıda katıl butonumuz var. Katıl butonundan yazar ailesine katılabilirsiniz. 5 liradan başlıyor arkadaşlar. Yazar ailesi 1, yazar ailesi 2, yazar ailesi 3 ve yazar ailesi patron seviyelerinde siz de yazar ailesine katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ne yapalım? Hemen videomuza geçelim. İlk videomuzda arkadaşlar böyle karanlık bir yerde dans ediyor. Yine bak sokakta. Çok gizemli bir kadın arkadaşlar. Ne yaptığı belli değil. Kim olduğu belli değil. Şuna baksana hareketler. Şöyle şöyle hareketler yapıyor ya. Abi hani yüzünü bilen yok. Yüzünü gören yok arkadaşlar yani. Çocuk katili olduğu söyleniyor arkadaşlar. Çocukları öldürüp çöp kutularına atıyormuş. Yani benden duymuş olmayın ama harbiden öyleymiş. Şuna bakın. Tok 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 dans ediyor hala. Aga ya. Şimdi diğer videoda da arkadaşlar, oha bu ne lan? Bu videoyu ilk defa gördüm. Bak yukarıdan çekiyorlar. Lan yüzünü gördük. Oha çok çirkin moruk. Arkadaşlar çok çirkin. Bak bak. Tekrar dans ediyor. Abi gerçekten çok çirkin. Yani karşınıza şimdi size bir soru soruyorum. Bunu da yorumlara yapıştırın arkadaşlar. Karşınıza düşünün. Gece yolda yürürken saat gece 3. Böyle yürüyorsunuz ve dans eden bir kadın çıkıyor. Arkası dönük. Sonra bir anda size dönüyor ve putu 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 koşmaya başlıyor. Ne yapardınız arkadaşlar? Ben bir şey diyeyim mi? Ben sıçardım. Harbiden altıma sıçardım. Kaçardım ondan sonra. Yani kadının bir böyle dans edecek gizemli gizemli. Sonra arkası dönükken bir anda yüzünü dönecek. Sonra bana doğru koşmaya başladı. Ben var ya öyle bir koşardım ki arkadaşlar, yani rekor kırardım ya. Kres Rekorlar kitabına girerdim arkadaşlar. Öyle koşardım. Şimdi diğer videomuza geçelim. Arkadaşlar bak burada da açıklamalı. Dans eden kadın diyor efsanesi 2019 yılında Sırbistan'da ortaya çıkmış arkadaşlar.
Bak bu demin az önce izlediğimiz video. Dans ediyor. Aa bak. Bu farklı bir video. Bu hastanede çekilmiş arkadaşlar. Hastanenin çıkışında çekilmiş. Elinde bıçak varmış bu kadının sürekli. Yani gizliyormuş bıçağını. Yani geleneksel Sırbistan kıyafetleri giyer diyor. Baksana nasıl dans ediyor. Böyle böyle dans ediyor ya. Abi çok sıkıntı. Harbiden sıkıntı. Dansına baksana, böyle bir dans mı var arkadaşlar ya? Aa bak ne çıkardı? İpin ucunda kesin bıçak var. Aa döndü. Adama doğru koştu. Adama doğru koşuyor. Bak bu da başka bir video. Bak söylenene göre kimse bu kadının gerçek yüzünü görememiş. Biz az önce gördük arkadaşlar. Demek ki o fake videoydu. Fake video olabilir arkadaşlar. Bak yine koşuyor. Abi çok sıkıntı. Bak bu kadını görürseniz yanlışlıkla ben size şimdiden uyarıyorum. Oradan hemen uzaklaşın. Oradan uzaklaşın, sakın orada bulunmayın, hemen kaçın arkadaşlar. Yoksa ölürsünüz mü ölürsünüz, ben karışmam bak. Şimdi videolarımız bu kadardı arkadaşlar. TikTok'ta patlayan videolar bu kadar. Şimdi biz en iyisi Sırp kadın dansına geçelim. Bakalım biz de Sırp kadın gibi dans edebiliyor muyuz? Arkadaşlar kamerayı uzaklaştırdım da burada nasıl dans edeceğim bilmiyorum. Kamera en uzakta, ben yine şey yapamam. Buraya mı çıksam? Ne oldu? Düşecektim. Arkadaşlar şimdi ayaklarını böyle kapatıyor. Şöyle dans ediyor galiba, değil mi? Böyle mi dans ediyordu? Nasıl dans ediyordu lan bu? Ha, ellerini böyle yapıyor. Ayaklarını böyle. Oğlum bu şey değil mi? <laughs> Bu başka dans değil mi arkadaşlar? Bu dans o dans değil. Bu şey vardı ya, nasıldı o? Nasıl şöyle bir dans vardı? Nasıldı lan o? <laughs> Arkadaşlar bunu yapabilen yorumlara yapıştırsın. Şöyle bir dans vardı. Heh. Böyleydi galiba. Ha, böyle miydi? Ya ben iyice dansı karıştırdım arkadaşlar. Bu dans böyle bir şey değil. Sırp kadın dansı şöyle. Böyle dans ediyor ya. Böyle değişik hareketler yapıyor. Bilmiyorum, ben yapamadım ya. Galiba öyle değil arkadaşlar. Ben salladım bir şeyler ama olmadı yani. Ah, düştüm. Kamera in aşağı, in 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 in. Ah arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Bu kadın dans nasıl dans ediyor ben anlamadım. Sırp kadın dansı zormuş arkadaşlar. Bu aranızda Sırp kadın dansı yapabilen varsa harbi kraldır. Ben yapamadım birader ya. Ellerimi yapabiliyorum bir şekilde ama ayaklarımı yapamıyorum. Baksana nefes nefese kaldım ya. Uf, harbiden yoruldum. Az önce Sırp kadın dansı yaparken yanlışlıkla başka bir dansa geçtim arkadaşlar yani. Şu dansa geçtim böyle. Bunu da <laughs> yapamıyorum. Hiçbir dansı yapamıyorum. Ben galiba dans edemiyorum arkadaşlar. Siz duydunuz mu sesi? Dışarıdan bir ses geldi.
Allah Allah. Neyse. Sırp kadın dansını yapamadık arkadaşlar ama başka bir dans yaparız, bilmiyorum. Bir de abi bak yine ses geliyor. Lan ben ne zaman gece 3'te bir video çeksem bir sıkıntı geliyor başıma. Bak yine dışarıdan bir ses geliyor. Bakalım mı dışarı? Bir bakalım ya. Ben bakacağım ama harbiden bir yandan da tırsıyorum arkadaşlar. Gece 3'te dışarıdan bir ses geliyor. Ben de gideceğim dışarıya bakacağım. Dur şu montumu giyeyim. Bekleyin beni burada. Aga. Ben size bir şey diyeyim mi? Harbiden. Var ya. Korkuyorum belki Sırp kadın gelmiştir falan diyeceğim de nereden gelecek arkadaşlar? Sırp kadın buraya mı gelecek? Neyse dur şu kamerayı bırakayım, telefonla çekeyim yapayım. Dışarıyı çekeceğim arkadaşlar ben şimdi telefonla. Bekleyin beni burada, tamam mı? Geliyorum hemen, bekleyin. Oradan geçiş yok. <laughs> Dur buradan geçeceğim. Bir dakika ya. Buradan bir yerden bir ses geliyor. Oğlum gelmiş yine. Yine gelmiş. Yine gelmiş aga. Bak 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 dans ediyor. Arkadaşlar şuna bak aga. Bu Sırp kadınla başımız belada. Lan içeride Sırp kadın dansı yaparken kapıda Sırp kadını görüyorum. Böyle bir şey mi var moruk? Aga çok sıkıntı. Çok sıkıntı, ben size söyleyeyim. Aga ben size bir şey diyeyim mi? Bu Sırp kadınla bir olay var. Bak bir olay var. Bu olayı çözmemiz lazım. Aşağı inip takip mi etsem, ne yapsam ya? Aga şuna baksana. Sokakta biri var mı? Kimse yok ki. Lan! Şş, buraya bak buraya. Yok aga. Arkadaşlar ben şimdi aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Orada mı hala? Orada iniyorum ben aşağıya. Nerede moruk? Aga hani nerede? Aha ileride. İleride, ileride, ileride. İleride birader. Oğlum bu, ben size bir şey diyeyim mi? Biz bunu yakaladık, bir şeyler oldu, ondan sonra bize saldırdı. Bak şimdi de orada dans ediyor. Abi harbiden sıkıntı. Arkadaşlar ben bunu bu şekilde yavaştan bir takip edeceğim. Bakayım yakalayabilirsem ne yakalarım. Aa araba geliyor lan. Araba geliyor moruk. Ha kenara çekildi. Araba gördü geri gidiyor. Nereye lan? Oğlum bu ne? Adam gidiyor geri döndü lan. Moruk Sırp kadına bakar mısın birader?
Arkadaşlar. Şimdi yanaşamıyorum da bir şey de yapamıyorum yani. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Şuna baksana. Araba bile görüp geri... Ulan kedi bak bak şuradan kedi geçti. Bak videoyu geri sarın. Kedi bile korktu kaçtı yani düşün. Aga bu işte bir iş var ben size söyleyeyim. Harbiden bu işte bir iş var. Lan sırp kadın. Yok ben bunu yakalayacağım ya. Şş, gel buraya gel gel. Aga koşup duruyor koşup duruyor. Dans ederek koşuyor yani. Ne olduğunu anlamıyorum. Ne ayak olduğunu anlamıyorum. Ben dans ederken geldi. Baba bana baktı bak bak bak. Gel lan buraya. Oğlum nereye kayboldu lan? Aga buradan bu buradaydı. Aga buradaydı bak. Önümden gidiyordu. Bu yanımdan da geçti arkadaşlar. Siz gördünüz ya. Lan!